Merhabalar. Bugünkü videomda size kapı zilini nasıl kapı alarmına çevirebileceğinizi göstereceğim. Yalnız ben şöyle büyük bir zil bulabildim. Daha küçüklerinden bulursanız mutlaka daha kullanışlı olacaktır. Malzemelerimiz bir adet kapı zili, dokuz voltluk bir pil, bir adet şırınga, iki tane küçük vida, bir adet demir bilye, bant ve birkaç parça kablo. Bu kutuyu zaten kolayca açabiliyorsunuz. Zilin iç kısmı bu şekilde. Bu normalde prize takılan kısmı şu iki kablo. Aslında düzenek çok basit. Şöyle pili değdirdiğimiz zaman bu şekilde zil çalıyor. Biz şimdi bunu otomatik hale getireceğiz. Bunu da nasıl yapacağız? Şu şekilde şırıngaya iki tane vida taktım uç tarafından. Uçları iç tarafa geliyor. Bu iki vidayı ortadaki demir bilye sayesinde birleştirebileceğiz. Böylece buradan elektrik akımı geçecek. Şimdi bu kutunun içerisine yerleştirelim bunu. Daha sonra kapı üzerinde nasıl uygulayacağımızı göstereceğim. dokuz voltluk pilin ucunda kablo takmak zor olduğu için şöyle bir şey hazırladım. Bunu da daha önce kullandığım eski bir dokuz voltluk pilden sökmüştüm. Üst tablasını söküp siz de kablo takabilirsiniz. Artı kutuptan gelen kabloyu zilin artı kutbuna bağlıyorum. Şimdi bu ikisi birbirine değdiği zaman zilin çalışması gerekiyor. Evet, çalışıyor. Vidalardan birine zilden gelen kabloyu bağlıyorum. Vidanın diğer ucuna da pilden gelen kabloyu bağlıyorum. Şu an devremiz hazır. Hemen bir örnekle göstereyim. Bu demir bilyeyi içine attığımız zaman iki vida arasında elektrik akımı devam edecek ve zil çalışmaya başlayacak. Bakın şu şekilde. Evet, şu an kapının arkasına, kapının koluna yerleştirdim. Şimdi hırsızı çağıralım. Bakalım hırsız girmeye çalışırsa alarmımız doğru çalışacak mı? Evet, hırsız gelebilirsin.
Evet. Gördüğünüz gibi bilye alt tarafa geldi. Tamam. Şu an yeterli. Bilyenin alt tarafa gelmesiyle alarmımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Gönül isterdi ki daha küçük bir zil bulayım. O şekilde yapayım ama mantığını anladığınızı düşünüyorum. Bence oldukça da yararlı bir proje. Daha geliştirmeye açık. Eğer geliştiren arkadaşlar da olursa tabii çok memnun olurum. Bu arada inşallah hiçbir zaman e, alarmı yerleştirdiğinizde çalıştığını duymazsınız. Allah korusun. Sadece basit bir elektrik projesi olarak kalsın hayatınızda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.